Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yepyeni bir tane oyundayız arkadaşlar. Bunun arkadaşlar şey oynuyoruz. Yeni Doors oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Doors'u bitireceğiz. Bugün bir yaratığa daha da değeceğiz. Arkadaşlar tamam mı? Tamam mı? Bir tane daha da yaratığa değeceğiz. Şimdi başlıyoruz. Abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, e, bir oyun bulamadım vallahi. Roblox'ta bayağı bir oyun çıkıyor çünkü. Ee, e, biz bakmayalım diye. Ee, biz bulamayalım diye. Ee, en azından ben de doğru çekeyim dedim yani. Değil mi? Tamam yani. Doğru çekelim dedim. İki kişi şu an dedim arada asansörü. Arada e, burun bir yaratığa da değdi. İsmi Fidür, tamam mı? Fiti geçeceğiz. Komple geçeceğiz şimdi arada. Aa, ama orada bağırabilirim. Neyse. Hadi. Hadi. Beşinci kattayız. Daha inşallah burada sit, sit var mı? Şaka yapıyorum. Siz burada niye değiliz abi yani? Oğlum bu arada niye bütün odalar karanlık? Neyse. Gözüm gitti abi yani. Neyse. Herhalde sesim kısık, o yüzden yavaş söylüyorum. Ee, siz de biliyorsunuz. Sesim kısık, hastayım. Tamam. Hadi. Oğlum niye böyle ya? Allah Allah. Burası da tamam. Burası olmasın da tamam. Ee, bazen sessiz geliyor çünkü. Ondan etrafında. Aa. Di, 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 di. Geliyor. Tamam daldı. Daldı. Tamam şu an yanında dedi. Tamam. Toş toş toş. Toş aslanım abi. Toş aslanım dur. Hadi. Şu an e, Rush daldı ve Rush'ı değiştirdi. Tamam. Ay. Bir de şey diyorum ya. Ne söyleyebilirim. Pıst. Pıst arkadaşlar. Oy. Oğlum yapma şunu ya. Oğlum. Bon diyormuş yerden diyorum ya. Abi. Güzel. Dur dur dur. Amazon olmayalım. Neyse. Tomit. Tomit YouTuber. Tomit üyesi Noah Aslan Kurtulus. Neyse. Hadi. Ana. Tamam. Kesin şimdi burada anahtar bulmamız lazım. Atayım şuradan. Evet. Anahtar bulmamız lazım. Kesin burada. Değil mi? Yok. Abi yok. Ben buraya kapatacağım. Hadi. Hadi hadi. Hadi. Açtım adam. Yok. Amazon olma. Tamam. Adam anahtarı bulsun, ben de orada bekleyeyim. Tamam. Çünkü taşırıyor, taşırıyorum bazen hatırla. E burada da, da olabilir. Bir en azından buraya bakayım.
Dur. Ee, zaten adam da almazsa da yanlış gidilir. Yanlış. Neyse. Buldu sanırsam. Pıs mı derdi? Evet. Anlamış. Sadece ben pıs zannetmişim. Öyleymiş. Hadi. Oğlum oyun donuyor bu arada. Yoksa adamın bir interneti miydi? Aa burada, burada, burada. Tamam. Tamam. Hadi dur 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 dur. Koş aslanım abi. Tamam. yirminci tattayız. Tat tat. Buraya. Tamam. İnşallah. Benim internetim gitti. Rush geliyor. Kesin adam öldü. Şu an Rush önünden geçti. Tamam. Oğlum. Tamam. Ha ölmemiş. Buradaki dolaplardan saklanmış. Bu arada oradaki dolapları karıştırınca jet fırlıyor ama. E bayağı jet ski'ler fırlıyor arkadaşlar. Jet ski'ler. Tamam. Çat. Taş. Abi yine anahtar bulmadı. Ah! Şansa bak. Dur. İlk önce oradaki parayı alacağım. Çünkü neden olmuş? Tamam. Zor olmayalım. Hadi. Geliyorum. La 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 la. Hadi. Aç. Abi. Geliyorum. İnşallah. E, arada Rush'ın çok e, fazla şeyini buldum içine. Hadi tamam. E, geçemiyorum ki. Bazen de shift arkadaşlar şey e, kapılar açılmıyor ve de ölebilirsiniz. Ben de o anda bağırabilirim. E, hiç e, hiç fark etmez. Arkadaşlar tamam. otuzuncu tat. Göz mü daldı? Ay dur. Pardon özür dilerim. Dur. Buraya da bunu at. Çek. Dur dur dur. otuzuncu tat. Hep tat diyor. Tamam. Geliyor. Dir dir. Abi dir. Öldü. Öldü mü? Yok. Ha. Ay. Amazon olmayalım. Neyse. Bu ne oğlum? Hadi. otuzuncu kapıda sit vermesi lazım normalde. Ben hep ama tat diyorum. Neyse tat. Ana gözler aldı. Tamam. Tamam sakin. Tamam. Yaratığa değiliz. Tamam. Ama burası çok iyi. Burası benim için. Şu ana kadar hiç pırt almadım fark ettiniz mi? Tamam. Ben açtım. Tamam. Gidelim. Açtım şu an kapıyı. Oğlum Kit'i çok seviyorum bak. Siz de biliyorsunuz. Kit bayağı bir popüler. Neyse şaka yaptım. Tabii ki Rush daha popüler. Oğlum buradaymış zaten. Allah seni ne yapmasın. Anahtar gözünün, ön, gözünün önündeymiş. Tamam. Koş. Zaten kapıda anahtar yoktu. Aha!
Değil mi? Evet. Sit down zannettim. Babam çünkü öyle dedi. Burada sit down'muş. Abi. Ay, ay, ay. Abi. Tamam dur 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 dur. Dur. Abi. Nerede dur. Abi. Nereden oldu? Dur dur. Abi. Çok yaklaştım. Abi. Ah. Burada. Yo. Tamam. Abo. Tamam. Yaratığa dönüyorum. Ah tamam. Yok ölmedim. Hadi bay bay. Kapı üstünü kapalı. Tamam. Ofis var bir de. Kaçtık tamam. Sakince kazarsak böyle olur. Hayır bularız ve kaçarız tamam. Şimdi. Şimdi ellinci kapı biraz kötü arkadaşlar. Çünkü niye sormayın. ellinci kapıya yaklaştık. Oraya göstermeden gitmem. Tamam. Dur. Dur. Ha aldı. Tamam. Aldı dedim ben de yanlış. Açtı. Açtı. Hala aldı diyecektim. Neyse. Hadi. Rush vermesin de. Burada yok. Ha burada. İnşallah. Ee, ben de diyeyim. Tamam. Eğil. Eğil eğil. Ne burada? Adam öldü mü? Aha! Gidelim. Girdim. Anne. Bu ne? Ay! Ay! Eğil eğil eğil. Tamam. Bu sesi duyan canavar. Ama çöz. Tamam. Bize geliyor. Kesin. Evet. Bize daldı. Zaten dolaba girelim. Ama dolaba girmeye gerek yok ya. Abo yaklaşmayalım. Yaklaşırlar sesini duyuyor arkadaşlar. Niye silah yapmayın? Oldu değil değil mi? Abo oldu. Oldu elini dön. Deliyor mu? Amazon. Amazon canavarı. Bak. Gidiyor. Tamam deliyor. İnşallah buraya değmez. Bu arada Fidül bizden daha hızlı. Orada. Oradan. Buradan da mı? Orada mı? Orada orada. Ay. Tamam adamlar kitap burada. Sonra açınca bitiyor zaten. Ha, ha dalmıyor. Ben öyle bekliyorum abi. Ondan oturuyor. Adam bitince gideceğiz zaten. Tamam böyle sonra. Koşarak gideriz. Abo. Hadi. Koşarak yürü. Adam öldü oğlum. Öldü mü?
Bunu onu. Yatıyor mu? Yatıyor yatıyor. Çıldı. Çözdü. Neyse videoyu bitirelim mi? Ama dolaba saklandı. Aa, dolaba saklanacak. Ya bana da deliyor. Abo daldım. Daldım. Beni nasıl dövdüyse. Abi daldı şu anda. Hadi. Şu an tam bana yaklaştı. Dolaba dedim anam dedi. Adam doğruladı sanırsam. Vallahi dalmıyor. Ha, dur öyle mi? Adam mıymış? Abo. Bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam, bir tane daha da şey bulmuş. Bularsa kaçıyoruz. Abi. Evet, sekiz tane şey bulması lazım. Ben vallahi burada beklerim. Benden akıllısı olmazlar. Atayım. Oğlum. Oğlum. Aa. Burada kitap var mı? Kitaplardan bulmamız lazım. Al. Ödüm patladı. Dur. Gideyim mi? Ay! Şu an özellikle deliyor. Buradan deliyor. Neyse bitireyim arkadaşlar. Abo. Bana deliyordum. Yok tamam. Hadi bir tane daha da vur. Bir, iki, üç, dört, beş. Belki de yedi tane bulması gerekiyor değil mi? Bak. Kaçtı mı? Kim? O kaçtı sanırsam ha. Ah, şifreyi çözdük. Hadi. İyi deliyor. Niye? Tam yaklaştı. O, oğlum. Niye bana deliyor? Git oğlum. Abi git. Tamam. Buraya da artık sinirlenirim bu arada. Açtın mı? Aç artık. Abo bizi duyuyor. Tamam. Pardon, bizi dövmüyor. Çöz şimdi. Ne bizi dövüyor? Hadi. Zaten burayı da almıyor. Adam şifreyi çözüyor şimdi. Ama yandık. Evet yandık. Daldı. Oğlum hadi. Bak ölmedi. Bu cidden çöz. Yaklaştığında da sesimizi duyuyor ama. Ama duymuyor. Evet. Abo çöz. Değdirme beni. Oğlum. Ne yapacağız? Aa. Çözdü. Yo. Hadi bye bye. Ama. İyi. E, bitirdik. Tamam. Şu an mutlu, heyecanla mutluyum. Pıştırmış.
Dur. Dur. Hapis aldı adamı. Abi çünkü etrafına baktı. Adam hapis aldı. Ama birazcık pıs almadı ki. Sesi gelmedi. Pıs ona delerse pıs birazcık ses veriyor ama. Bana gelince tamam. Buradan diğer normal. Oğlum bu arada ilk defa figürü geçtim ha. Size çatı demiyorum. Çatı yapmıyorum. Normalde hep figüre deliyorum da. E dedim size. E, orada da figüre deleceğim dedim ya bir kez. E, bunda da figüre daldım. Çocuğa üretti. YouTube'unuz. Aha. Geliyor. Kesin ambush deliyor. Ay geliyor. Hadi hadi. Hadi hadi. Hadi baba. Çatı dur çatı dur. Tamam. Ah. Hadi. Oradan tamam. Hadi. Oğlum ilk defa figürü bitirdim bu arada. Tamam. altmış bir kapı. Abi ben size diyorum bunu bitireceğim. Deliyor deliyor. Deldi. Oğlum abi hemen deliyor bu adam. Hadi bay bay. Ay tut tut tamam. Çık tamam öleceğiz yoksa. Abi tamam. İnşallah altmışıncı kapıya dolmuşuz. Yorulduk. Buradan, buradan bitiririz bu adam. Bu buradan bitiririz bu adam. Abi deliyor. Öleceğiz. Evet öleceğiz. Yo. Hadi. Aç. E açmıyor. Abo. Ben burada kilitlendim. Hadi tamam. Geliyor mu? Geliyoruz. Abo burada burada. Tamam. Bir bitiyor. Bu arada raftan saklanmanın glitch'i de var bu arada. Tamam. Geliyor. Tamam. Ben ortaya saklandım. İnşallah. Abi hep geliyor bu arada. Tamam. Çocuk da şeye saklamıştı buraya. Ben tabii ki saklamam. Hadi abi. Tamam. Ya çocuk da ölmemiş. yetmişinci tapu ambush'la delebilir bu arada. E, yalan atma. Yalan filan değil. Oğlum yetmişinci tapuya da aldık. Vallahi yetiyormuş. Güzel. Vallahi ölmedik bugün. Vallahi bugün böyleyiz. Tamam. Hadi. Hadi. Yine o doğrulama da aldı. Tamam. Ha, bu buraya. Bu cidden bir yerde olsun. Dur. Buraya yapalım. Tamam. Yaptık. İnşallah. Dur. Hadi. Aa. Deliyor deliyor. Deliyor. Aa yeni rast deliyor. Adam da durdu bu arada. Ha tamam çıktım. Tamam. Az önce asla ölüyordum. Tamam. Bu arada artık hep rush delmeye başladı. Neyse çatıya demiyorum. Ha, yere bırakmışlar oğlum. Oğlum saçma sapan.
Hadi. Hadi. Şu an hoş. Hoş. Ana! Oyunun bahçesi. Yuppi. Oyunun bahçesi çıkabiliyor muyuz? Aa, çıkabiliyoruz. Tamam, iyi yapmışız, tamam. Güzel. Oğlum bugün doğru cidden bitireceğiz oğlum. Doğrulttum biraz. Tamam. yetmiş yedinci top. Top. Ne topu? Neyse. Top dedim yanlışlıkla. Abo! Geliyor geliyor. İnşallah. En boş mu? Geliyor mu? Yine. Abo diyor. Tamam, çık çık çık. Ee, uzun süre saklanırsam ölecektim. O yüzden çıktım arkadaşlar ondan. Yani normalde saklandım. Abo. Bir tane nasıl buradan şey. Saçma sapan oyun. Ay. Ay selam. Artık. Hadi. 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 Ana gözler aramaya bastı. Çünkü pis. Pis. Ay aldı. Dalmamış. Yok. Dalmıyor dalmıyor. Sadece gözler dalmıyor. Evet arkadaşlar, bu şimdi biraz daha zor arkadaşlar, anladınız mı? Yani öyle böyle değil arkadaşlar. Tamam. Şimdi de çalışacağız arkadaşlar, o sit canavarı değildi. Bu cidden biraz zor. Bu, bu cidden biraz zor dostum. Burada ölebiliriz bu arada. Yani ama ölmemeye çalışacağım. Ana. Koş, koş. Ana. Oğlum canlı canlı yayındayım. Buradan buradan. Abu. Dur. Dur. Oradan bence. Abo. Burada ölebilirim bu arada. Tamam. Ay oradaydı. Yok. Değilmiş. Abi. Ölmüyorum. Abi burada. Abi geliyor. Yo. Ay. Au. Dedim size abi. Abi burada ölecektim. Tamam neyse bitirelim. Like atın, abone olun, yorum atın lütfen. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.